Serkan dokunamadı. Seken top Yusuf. Yusuf bıraktı Ufuk. Sağ tarafta hücuma katılan isim İsmail topla buluştu. Şimdi oynadı Metin'e. Metin Oğuzhan'dan sıyrıldı. Sağ ayağını içeri yaptı ortaya. Bırakılan top Harun vurabilecek mi? Harun vurdu, top ağlarda gol! Harun top ağlarda gol! Dakika elli bir, Harun'un golü. Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi bir sıfır öne geçiyor. Sağ taraftan başladı atak. Bakın kontrol. Bekledi, durdu. Köşeyi çok iyi gördü Harun. Ve bir sıfır öne geçirdi Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi. Burak, Abdülkadir, Serhat sağ tarafa hücuma katıldı İsmail. Yine tek oynadı Metin'e. Metin, Metin şimdi sıyrıldı sağ el arka direğe doğru Abdülkadir gol! Abdülkadir, ama golün büyük bir bölümünü de Metin'e yazmak gerekir. Güzel bir ortaydı. Hani top havadayken zaten ben gol diye bağırdım. Abdülkadir son haftalarda golcü, golünü atmaya devam ediyor ve şimdi sarıldılar bir bakın burada İsmail çabuk oynadı. Metin çok önemli bir oyuncu. Bakın kurtardı. Abdülkadir köşeye bıraktı. Dakika elli dört yazıyoruz. Bu açı, kafa vuruşu, ikinci golü Abdülkadir farklı farklı açılardan tekrar tekrar ekrana geliyor. Teşekkür.